Bugün mercimekli bulgur pilavı yapacağız. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mercimekli bulgur pilavı yapacağız. Ramazan'da, iftarda tüketebileceğimiz güzel bir tarif, tok tutan bir tarif. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Önce mercimeğimizi suyla ıslatıyoruz. iki saat boyunca ıslanacak mercimeğimiz, daha sonra pişiriyoruz. Mercimeğe üzerine geçecek kadar su eklemiştim. Mercimeğimiz pişti şu anda. Bir su bardağı su ekliyorum. Su ölçümüz iki yüz mililitre. Böyle kuplu bir bardak kullanabilirsiniz. Sıcak su ekledim üzerine. Güzelce kaynasın. Suyumuz kaynadı. Kapağını açıyoruz. Bulgurumuzu ekliyoruz. Bir su bardağı, kuplu su bardağıyla yine. Bardak ölçümüz yine iki yüz mililitre. Aynı bardağı kullanabilirsiniz. Aynı bardaktan. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Tuz miktarını yine damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ocağımın altını iyice kısıyorum. Kısık ayarda güzelce pişecek bulgurumuz. Pilavımız yavaş yavaş pişiyor. Ramazan ayında gerçekten tok tutabilecek güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Pilavımızı kontrol ediyoruz. Suyunu çekmiş pilavımız. Altını kapatıyoruz. Mercimeğimizi mercimeğimizin üzerine geçecek kadar su eklemiştik. Onu hiç süzmeden üzerine bir su bardağı su ilave ettik. Yani yaklaşık iki su bardağı kadar su kullandık pilavımızda. Pilavımızı beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Daha sonra yağını ılıtıp dökeceğiz. Pilavımız beş dakika boyunca dinlendi. iki yemek kaşığı tereyağımız var. Ocağımızın altını açıyoruz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Yağımız eridikten sonra sıvı yağımızı da ekleyeceğiz. Yağımız erimeye başladı. Sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı daha sıvı yağ ilavesi yaptım. Biraz az gibi yağ geldi. O yüzden tekrar yağ ilavesi yaptım. Güzelce yağımız ısınana kadar altı açık bir şekilde ısıtıyoruz yağımızı. Yağımız güzelce ılındı. Üzerleri de köpük köpük oldu. Altını kapatıyoruz yağımızı. Yağımızı, ısınan yağımızı pilavımızın üzerine döküyoruz.
Ve karıştırıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz yağımızı pilavımızla birlikte. Mercimekli bulgur pilavımız hazır. Sahurda çok güzel tok tutacak bir tarif. Yanına da hoşaf yapabilirsiniz isterseniz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.